Annesinin bebekle. Ama annem işe gidiyor. Ya çok seviyorum arkadaşım. Ben de öyle hep söyle. Ne olur bir şey söyle. Tatlı ya. Gerçekten gerçek bir sus. Terk ettim
Sen de sus o zaman ya.
Her şey anne kutlu olmuş artık ya. Evet, evet. Biri kıskanmış.
Kim kıskandı annem?
Çocuklardan anne bir şey söyle.
Çocuklar nerede? Şşt.
Aslında anne çok uyarlar. Ne şaşırdım.
Az ye az.
Kıskandı ya. Gerçek.
Kim kıskandı annem?
Biliyor musunuz? Annem bana buz gibi çocuk. Çünkü artık annem teşekkür istediği için.
Çünkü
Mavi kız demek. Mavi ben varsın. Mavi kız demek ben var. Benim kutlu olmuş ya.
açılıyor.
Neredeyse. Mersin'deki öylesine annesini asla ya. Hapşırlar. Ne dedim ben tabii ki. Annem çok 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 seviyorum. Da konuşma. Korkuyor musun ya? Ya bu çocuk. Bak bak ölürsen anne çok şey yapıyorsun. Yemekleri yeter. Hı? Yemek öyle kal. Hiç iş yaptım ben çok üzüldüm. Özledim anne.
Ay çok özledim.
Ama ben seni çok seviyorum annesi.
Ben de çok seviyorum annesinin bebeği.
Ay arkadaşım.
Tamam.
Kardeşimin karnı olmuş. Minik kuş olmuş.
Ay.
Şimdi biliyor musun anne?
Minik kuşun annesi yokmuş.
Evet, evet. Evet, optimistler iş var biliyor musunuz? Abi var var. Anne ben üç tane. Ben bir tane.
Evet ya, üç tane kuş var ya. Değil mi anneciğim?
Bu değil çok uyarlar. Evet lütfen konuşma. Pistim anne. Tabii.
Evet anne, pis.
Bir şey olmazdı. Ne dedim ben? Ben işe git gidiyor musun? Hadi hadi bakalım bu çocuğu.
Hadi ben işe gidiyorum.
İş yaptın mı? Küstü mü?
Ben gidiyorum.
Ben korkuyorum.
Ben işe gidiyorum.
Düşler buz gibi buz gibi.
Çocuklar seni bak, çocuklar sana emanet.
Açlar balıklar.
Çocuklara sen bakacaksın. Evet.
Evet şimdi de çok güzel. Nasıl güzel.
Çocuklara iyi bak.
Gerçekten ya.
Cidden.
Arkadaş arkadaşlar. Ben iki tane.
Evet, üç tane annem.
Kedilersin.
Kediler çok. Kediler köyde kaldı. <laughs> Ya bir sus. Ya bir sus.
Bunu kızlar
Bulut kız içeride.
Soğuk. Ay anne çok güzel. Çok güzel.
Çok iyi ama gerçekten bence de.
Bir şey bir şey de.
Mersin.
Mersin'e.
Açılıyor. Fındık toplar mıyız biz bu yıl? Hı? Fındığı İsa dayı toplasın. Bence.